Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kuru temizlemecide güvenlik görevlisi olarak çalışan Jim adında bir adam iddia ettiğine göre uzun zamandır tuhaf olaylar yaşıyordu. Her şey yeni geçtikleri binadan sonra oldu. Bu bina perili olduğu gerekçesiyle uzun zamandır kullanılmıyordu. Fakat şirketin patronu bu iddiaları ciddiye almamış olacak ki çok ucuza orayı kiralayıp taşındılar. Ama tüm çalışanlar kısa sürede huzursuz olmaya başladı. Çünkü sürekli tuhaf olaylar yaşıyorlardı. Şimdi o olayların bir örneğine bakalım. Biraz önce izlediğimiz aslında oldukça sıradan bir paranormal vaka videosu. Dolayısıyla birileri tarafından kurgulanmış olabilir. Fakat şimdi öyle bir görüntü göstereceğim ki size, kurgu olma ihtimali neredeyse yok gibi. Çamaşır makinelerinin olduğu bir odayı çeken güvenlik kamerası kaydını izleyeceğiz.
No way. No way.
Bir çamaşır makinesinin altmış beş ile yetmiş beş kilogram arası olduğunu hatırlatmak istiyorum. Onun için videoda size kolaylıkla hareket ettiriliyor gibi gözüken bu çamaşır makinelerine büyük ve kontrollü bir güç uygulanması gerekiyor.
You didn't see, come and look at the second one. Here comes the second one. No, the second one's moving now.
No way.
Look, here goes.
It happens.
Look, look, look.
This does not happen.
The ghost. Look, who's spinning it?
Look at it. It's spinning.
It's spinning the cycle. It's gotta be spinning.
There's no
No way.
It's not bolted down.
way that that's been there. There's no way. I don't care if it's bolted or not. They don't spin like that. Mine ain't bolted in my house. Mine don't come and walk around my living room.
That's true.
Look.
Look.
That's true.
Look.
Look how that one just came out. How'd it come out like that? That was pushed out. I don't care what nobody says.
Yeah.
You could tell me whatever you want.
Me too. I came in to show everyone.
Look, here, here. Show them the thing. Look, here. Look.
<gasps>
Look at this. Look at Look. Look at it coming.
No way.
There's a ghost here.
No way.
I'm showing them the ghost in the back. Oh, if you ever see what happened last night, forget about it. The laundry room.
You'll die. You'll die.
You'll die. The laundry, all the laundry things are there, they just start moving.
Yeah.
They just start coming out and moving and going in circles and what you call it.
No.
Come and look. Yeah. But it's crazy. I never saw anything like it in my whole life.
No, this makes no sense.
Bu videoyu izleyen birçok kişi çamaşır makinelerinin bu şekilde hareket etmesini açıklayacak mantıklı bir varsayımda bulunamadı. Görüntüleri TikTok hesabında paylaşan güvenlik görevlisine göre bu bina paranormal varlıklar tarafından istila edilmiş durumda. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Amerika Birleşik Devletleri'nde Tesla model araba sahibi birisi bir mezarlığın yanından geçtiği sırada arabanın üç yüz altmış derece görüş özellikli sensörü mezarların arasında hareket eden bir insan göstermeye başladı. Hızını iyice yavaşlatan adam gördükleri karşısında büyük bir dehşete kapıldı. Çünkü dışarıda hiç kimsecikler yoktu. Sensörün gerçekte orada duran bir insana göstermesi imkansızdı. Şimdi görüntüleri izleyelim.
Look at this. And nobody's there.
So I need it, it shows it like a person, man.
Yeah, it's a person right there.
Wow.
Tesla'daki üç yüz altmış derece görüş birçok sensörün bir arada çalışmasıyla ortaya çıkıyor. Neredeyse yanılması imkansız bir teknolojik alet.
Wow.
So I need it, it shows it like a person, man.
Yeah, it's a person right there.
Bunun bir hatadan kaynaklandığını açıkçası düşünmüyorum. Peki o zaman mezarların ortasında duran o şey neydi? Videoyu izleyen birçok kişi onun bir ruh olduğunu düşünüyor ki biz de öyle düşünüyoruz. Tesla henüz konuyla ilgili bir açıklama yapmadı. Umarım yakın zamanda bu durumun neyden kaynaklı olabileceğine yönelik bizleri aydınlatır. Tayvan'da perili olduğu iddia edilen, şu anda müze olarak kullanılan bir binada çekilen bu güvenlik kamerası kaydı son derece garip ve ürpertici. Bina müzeye çevrilmeden önce hastane olarak işletiliyormuş. İçindeki hastalar sebepsiz yere hayatını kaybetmeye başlayınca hükümet burayı kapatmış ve kısa süreliğine huzurevi olarak hizmet vermesi için tekrar açılmış. Çalışanlar ve bakıma muhtaç yaşlılar burada sürekli garip olaylar yaşıyorlarmış. Zaman geçtikçe çalışanlar işlerini terk etmeye başlamış. Ayrıca yaşlılar da başka bir huzurevine transfer olmak istemişler. Durum o kadar ciddi bir hal almış ki dönemin gazeteleri sadece bu huzurevini konuşmaya başlamışlar. Hükümet de burayı bir daha açmamak üzere tamamen kapatmış. iki bin sekiz yılında özel bir kuruluş binayı Hayaletli Müze adı altında ziyaretçi kabulüne açmış. İşte çekilen güvenlik kamerası kaydı da bu döneme denk geliyor. Hadi izleyelim.
Sandalye ve masaların etrafta uçuşmasına vesile olacak hiçbir şey görmüyorum. Bunun rüzgarla açıklanması imkansız. İp yardımıyla yapamazsınız. Tek açıklaması gerçekten içeride tehlikeli bir paranormal varlık olduğu yönündeydi. Birçok uzman bu videoyu izledi ve içerideki varlığın sadece ve sadece iblis olabileceklerini söyledi. Siz bu iddialara katılıyor musunuz? Sizce bunun mantıklı, yani doğaüstü olmayan bir açıklaması var mıydı? Birazdan çok ürkütücü ve aynı zamanda garip bir olayı inceleyeceğiz ama önce tarihi bir yolculuk yapalım. bin altı yüz yetmiş dokuz yılında İrlandalı Katolik bir rahip olan Oliver Plunkett, Katolikliği desteklediği ve yaymaya çalıştığı için dönemin İngiliz monarşisi tarafından yargılanmıştı. Ciddi bir suç işlediğine kanaat getirildi ve idam edilmesine yönelik hüküm verildi. İnfazının uygulanmasını Londra'daki Newgate hapishanesinde bekledi. Oliver Plunkett'in cezasının uygulanıp hayatını kaybettikten iki yüz kırk yıl sonra cenazesinin bir bölümü, daha doğrusu sadece kafası İrlanda'ya, Aziz Peter Kilisesi'ne getirilip süslü bir cam kutuda sergilenmeye başladı. Ayrıca cezasını beklemek için sekiz ay boyunca kaldığı hapishanedeki hücre kapısı da getirilip sergilendi. iki bin on yılında bir YouTube kullanıcısı olan Vicky Bramshaw, İrlanda'da tatil yaptığı sırada bu kiliseyi ziyaret etti. Oliver Plunkett bölümüne geldiğinde hücre kapısının ardında istemeden de olsa dehşet verici bir şeyi kaydetmeyi başardı. Hadi o anları izleyelim.
Oh, wow. This is the door of the cell in Newgate Prison, where Saint Oliver Plunkett was imprisoned for eight months.
He's a very interesting figure because he was, he was one of the first ecumenical Christian priests.
Oh, wow. This is the door of the cell in Newgate Prison, where Saint Oliver Plunkett was imprisoned for eight months.
He's a very interesting figure because he was, he was one of the first ecumenical Christian priests.
Eski hücre kapısında küçük bir açıklık görünüyor ve solgun, hayaletimsi bir yüz bu açıklıktan belirip kısa süre sonra tekrar ortadan kayboluyor. Vicky'nin kapının arkasından onu izleyen bir silüetin ne olduğu hakkında bir fikri yok. Kendisinin asla bunu kurgulamadığını söyledi. Zaten incelediğim kadarıyla kendisi bu tarz işlerle pek uğraşmıyor. Sadece gezmek için İrlanda'ya gitmiş. Bir tarih meraklısı olduğu için Oliver Plunkett anıtını ziyaret etmeye karar vermiş. Her neyse, sizce bu yüz Oliver'ın kilisede sergilenen kafası olabilir mi? Fikirlerinizi yorumlarda yazın.
yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı tarihinde şu anki Ukrayna topraklarında belki de insanlığın gördüğü en büyük trajedilerden biri gerçekleşti. Sovyetler Birliği'ne bağlı Ukrayna Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin Pripyat şehri yakınlarındaki Çernobil nükleer santralinin dört numaralı reaktöründe gerçekleşen nükleer kaza, uluslararası nükleer olay ölçeğine göre bugüne kadar meydana gelmiş en büyük nükleer kazalardan biriydi. Olayın yaşandığı bölgede toplamda yüz on yedi bin kişi acil olarak bir daha dönmemek üzere tahliye edilmişti. Fakat önlemin geç alınması dolayısıyla çoğu insan radyasyondan ciddi etkiler gördü. Kazanın yaşandığı Pripyat bölgesi otuz altı yıldır terk edilmiş vaziyette. Adeta hayalet şehir durumunda. İtalyan paranormal araştırmacı ekibi olan Paranormal Investigation Team, kısaltılmış ismiyle Pete Dan, Debbie, Jack ve Simon bölgeyi farklı bir gözle araştırmaya karar veriyorlar. Bölgedeki tamamen terk edilmiş binaların içinde doğaüstü varlık bulunma ihtimalini inceleyecekler. Bu araştırma sırasında deneyimli tur rehberi Alex sürekli olarak onlara eşlik edecek. Bölgede tehlikeli seviyede radyasyon hakim. Bu da onları araştırmalarında her zamankinden farklı taktikler izlemek zorunda bırakacaktı.
Vedi?
Madonna, va subito su.
Vedi? Andiamo, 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 non avere paura. Metteremo una radiografia. Anche qualche, guarda, cinque, sei, vedi?
Senti, senti, senti.
quattro, cinque.
Già sono ottanta chili.
Sei.
Family, benvenuti a un nuovo video del Pit. L'edificio che vedete alle mie spalle forse è uno dei simboli di Pripyat.
Per chi non sapesse, Pripyat è la città più vicina. Mi sto un po' cagando addosso, c'ho veramente tanta ansia perché eh, è sempre una lotta contro il tempo. Ogni cosa che facciamo, ogni cosa, raga, veramente non potete capire. Siamo appena arrivati, vi porteremo in un viaggio incredibile. Raga, è veramente una cosa difficile da fare.
Guardate, solo così, cioè questo è un contatore Geiger, eh, misura le radiazioni. Solo per dirvela brevemente, siamo a uno e quaranta, uno e cinquanta e contate che la soglia massima, massima è zero virgola trenta.
Pripyat'taki terk edilmiş çoğu binaya yüksek radyasyon ve bakımsızlık yüzünden girmek son derece tehlikelidir. Dolayısıyla yasaktır da aynı zamanda. Bu nedenle girilemeyen binaları incelemek için Paolo yanında uzaktan kumandalı araba almayı ihmal etmemiş. Ekip çevrede dolaştığı sırada bir bina ile karşılaşıyorlar. Bu bina yüksek düzeyde radyasyon içeriyordu. Aynı zamanda E V P cihazı da içeride paranormal bir şeyler olduğuna yönelik işaret veriyor. Paolo ve Debbie uzaktan kumandalı arabaya kamera yerleştirip binayı incelemeye karar veriyorlar.
Se si può illuminare lo strumento che ho in mano.
Oh, te l'ha illuminato, te l'ha illuminato, te l'ha illuminato.
L'ha illuminato, l'ha illuminato, l'ho ripreso in pieno, l'ho ripreso, guarda, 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 guarda. Raga, cioè,
Facciamolo.
Ok, facciamo.
ci sono poche cose da fare.
Facciamolo.
Andiamo.
Andiamo.
Facciamolo. Sì.
Andiamo.
Binaya giren oyuncak araba ilk başta anormal bir durumla karşılaşmasa da daha sonra duvarda hareket eden bir insan gölgesini kayda alıyor. Ekip kumandalı arabanın geri dönmesiyle kaydı izlediklerinde adeta dehşete kapılıyorlar. Hemen rehbere içeride kimsenin bulunmadığına emin olup olmadığını soruyorlar. Rehber büyük bir şaşkınlıkla hiçbir normal insanın buraya girmeye cesaret edemeyeceğini söylüyor. Bu da içeride hareket eden gölgenin paranormal bir varlık olma ihtimalini ciddi oranda arttırıyor. Ekip araştırmalarına dair buldukları ilk kanıttan sonra belki de hayalet bulma olasılıklarının en yüksek olduğu Çernobil Hastanesi'ni ziyaret ediyorlar. Burada kazanın yaşandığı dönemde birçok insan hayatını kaybetmişti. İddialara göre ruhları orayı asla terk etmemiş. Hastanedeki araştırmaları yanlarında getirdikleri birçok teçhizat sayesinde neredeyse kusursuz bir şekilde ilerliyor. Kısa süre sonra ürpertici olaylar yaşanmaya başlıyor.
C'è qualcosa che non va. Sento una sensazione un po' strana.
Cos'era?
Forse sono io.
Era un cuore. Che cacchio è tu questo rumore?
C'è qualcosa che sta picchiando. C'è qualcosa che sta picchiando.
No, no, era un suono più profondo, Debbie. Cos'è?
Non so, non vedo niente, te lo giuro.
Secondo me è qui dentro.
E,
No, no, secondo me è qui dentro. Arriva da qua.
chi c'è?
Piano, piano, piano.
C'è qualcuno?
È enorme.
Ah sì? C'è qualcosa.
C'è una scrivania e un letto.
Guarda!
Sembra si illumina.
Guarda, Jack! Jack, c'è qualcuno qui!
Non ci credo.
C'è qualcuno sdraiato su sto letto.
Vedi che ci voleva portare qua.
Ma c'è una chiazza su questo letto.
Sembra... Sì, qua! Guarda!
C'è una chiazza.
C'è una chiazza enorme! Cos'è? Ah!
C'è qualcuno. Continuo a sentire rumori. Versi.
Debbie ve Jack, kimsenin olmaması gereken bu hastanenin içinde sürekli şekilde hareket eden birilerinin seslerini duyuyor. Ayrıca E V P cihazı da çoğu odada alarm veriyor.
Chi c'è? Per favore. No, non spaventarci, per favore. Noi non vogliamo farti né del male, né niente.
Cos'è?
Sono io, sono io, sono io, sono io.
Oh.
Chi c'è lì fuori?
Oh signore.
Ekip hastaneyi uzun uzun inceliyor ve birçok korkutucu olayla karşılaşıyorlar. Onlara göre burada ikamet eden hayaletler vardı. Bana soracak olursanız aynı fikirdeyim. Dünyada belki de paranormal varlık bulunma ihtimali en yüksek olan yerlerden biri de bence Çernobil'dir. Sovyetler Birliği'nin bilgileri sakladığından dolayı orada hayatını kaybeden kaç kişi olduğunu tam olarak kimse bilmiyor. Bunlardan en azından bazıları kızgın olmalı. Siz ne düşünüyorsunuz? Paranormal Investigation Team'in hazırladığı Çernobil araştırma serisi gerçekten çok iyi. YouTube kanallarını ziyaret ederek ilginizi çeken kısımlarını veya tamamını izleyebilirsiniz. Ayrıca sevgili dostlarım, hem destek olmak hem de herkese açık yayınlanması yasaklanmış olan videoları izlemek için katıl butonundan bizlere katılabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz bunu bize ve YouTube'a beğen tuşuna basarak ve abone olun yanındaki zil butonunu aktifleştirerek gösterebilirsiniz. Ayrıca beğenmediyseniz de dislike tuşuna basmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.